Duysun. Harikasın Yeşilyurt. Şimdi
Yeşilyurt Belediyesi'nin tanıtım sinevizyonunun izlenmesi.
Kent konseyimizle birlikte yine güzel bir etkinlikle, organizasyonla bir aradayız. İlimizde faaliyet gösteren özel eğitim kurumlarında yer alan öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz, onların aileleri ve çocuklarıyla birlikte güzel bir resim, boya, aynı zamanda etkinlik, organizasyon ve çeşitli onların el emekleri, göz nurlarının olduğu güzel bir serginin açılışı vesilesiyle bir aradayız. Tamamen el emeği, göz nuru, tamamen bir çalışmanın, bir organizasyonun neticesi güzel bir etkinlik. Aynı zamanda da farkındalık. Biliyorsunuz birçok bölgemizde bizim yeni açılan da var. Önceden faaliyette olan özel eğitim veren okullarımız var. Bu okullarımızda ailelerimizin özel eğitim, öğretim gerektiren çocuklarına yönelik de devletimizin çok büyük özverileri, katkıları var, çok büyük çalışmaları var. Biz de o çalışmalardan elde edilen ürünleri burada hem sergiliyoruz hem de dediğim gibi çocuklarımıza bir farkındalık oluşturmuş oluyoruz. Kent Konseyi'ne, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, değerli paydaşlarımıza, muhtarlarımıza, sivil toplum kuruluşu örgütü temsilcilerimize ben çok çok teşekkür ediyorum katıldıkları için. İnşallah bundan sonra da yine dediğim gibi bu tarz organizasyonlarla hem çocuklarımızı mutlu edeceğiz hem de şehrimizin eksik olan yönlerini tespit edip Kent Konseyi ki Milli Eğitim Müdürlüğü hem il hem ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz bizim birçok projemizde en büyük ortağımız.